Yıllardır oteller seyahat edenlerin gecelik kalıp sonra tekrar işlerine devam ettiği yer olarak bilinirlerdi. Ama zaman geçtikçe, devir değiştikçe oteller de kendini yenilemeye ve genişlemeye başladı. Yani insanlar artık tatillerini sadece oteller için yapıyor hale geldiler. Şu anda Gaziantep'in en büyük ve en güzel otellerinden biri olan Tuğcan Otel'deyiz. Peki borsada biliyorsunuz vurkaç dediğimiz bir sistem var. Sakın ha buna girmeyin. Vurkaç yani ben borsaya bugün gireyim, karımı alayım ve yarın çıkayım. Bu mantıkla hareket ederseniz, yani bu sistemi uygularsanız günün birinde mutlaka patlar ve paranızı kaybedersiniz. Nasıl ki oteller kendini yenileyebiliyor, siz de borsadaki artık bakış açınızı, algınızı yenilemeniz lazım. Vurkaçlardan uzak duracak ve borsaya girdiğiniz zaman orada sabırla kalmayı bileceksiniz. Bunu öğrenmek ve bütün programınızı, sisteminizi bunun üzerine kurgulamak zorundasınız. Ben Ali Yıldırım. Bugün sizlere Tuğcan Otel'den seslendim. Borsaya dair tüm güncel bilgileri benimle birlikte takip edebilirsiniz.